Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videodan daha karşınızdayım. Ne, ne diyecektim lan? <laughs> Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha beraberiz. Bugün arkadaşlar Zero Hour'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün e, bunu bitirmiştik bir önceki bölümde ama e, bir tane bir şey vardı. Oradan dolayı saymamıştı. Bugün ise arkadaşlar bunu oynayacağız. Yani ikinci bölüm oynayacağız. Hemen şuradan e, üç kişiyi seçelim. Solo diyelim. Start mission diyelim. Evet arkadaşlar, start seçeneği geldi. Şimdi start seçeneğine tıkladım. Oyuna başlayalım arkadaşlar. Bu şekilde başlıyoruz. Hadi bakalım. Silahlarım falan her şeyim seçilidir inşallah. Yine de biz bir seçelim. Ki ha tamam, seçiliymiş, tamam. Direkt başlatıyorum arkadaşlar. Evet, başlattım. Aa!
T O C to M S unit. We have multiple shooters in the compound.
Silahlarım modifiye değilmiş.
Stay alert.
Neyse, yapacak bir şey yok artık. Başladık yani. Şimdi arkadaşlar direkt buradan giriyoruz bu arada. Onu da söyleyeyim, oyun dondu yine. Evet tamam. Buradan giriyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Direkt kapıyı kıralım ve oyunu.
M S unit, hands on your head now! M S unit, don't move. Police, put your hands up now!
Bunu indirdik. Şuraya bakalım. Arkamız evet. Önümüz temiz.
Do not move. Do not move.
Hareket etmemeni söylemiştim dostum.
Do not move. Shoot!
Sizi kurtarmam lazım. Gelin siz bir ilk başta. Sen gel. Bebek nerede? Bebek diğer odada büyük ihtimalle.
Police, get down.
Gel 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 seni. Gidelim abi, gidebiliriz.
Police, get down.
Buradan yürü. Yürü git buradan ya. Yürü. Oğlum yürü.
V I P has been freed. Good work.
Bir kişiyi gönderdik arkadaşlar.
Bunu da halletmemiz lazım. Ekranda gördüğünüz gibi F'ye basılı tut diyor. F'ye basılı tutuyorum. Ve bunu hallediyorum. Hallettik.
TOC to M S unit. Document retrieved. Great work.
Police, get down!
কেউ নাই, আমাকে নিয়ে যান।
Bunu tutuklamamız gerekiyordu.
M S unit, let me see those hands!
আমি এখানকার Chef, আমার কোনো দোষ নাই ভাই।
Nasıl yapıyorduk ya?
Police, on the ground, now!
আমার দোষটা কি ভাই? আমি কি কাউরে মারছি বলেন?
Police, don't move! This is for your own good.
He. Birkaç kere X basmamız gerekiyormuş.
Just cooperate with us.
Bunları tutuklamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları tutukladık. Tamamdır. Şuradan devam edeceğim. Kesin birileri var.
M S unit, hands on your head now!
Bomba ipini unuttum. O olsaydı var ya. Nane yemiştik bu arada. Açılmıyor mu? Kır gitsin. Bomba iplerine dikkat edeyim. Buradan geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz.
Get down and don't move!
Medkit basmam gerekiyor. Gel ablacığım ya. İnternetten alıp koymuşlar sesi. <laughs> Abi ses çok fazla çıkıyor ya. Gerçi bebek ağlama sesini başka nasıl alacaklardı ki? Şu bebeğe bakmayayım Allah aşkına, sesi çok fazla geliyor.
V I P has been freed. Good work.
Alt katları temizledik diye düşünüp üst kata gidiyorum arkadaşlar şimdi. Merdivenler temiz ama burası temiz değildir büyük ihtimalle.
M S unit, let me see those hands! Police, put your hands up now!
Arkam var.
M S unit, hands on your head now!
Aa, bayıldım. Vurun onu, beni kurtarın. Adamsın. Eyvallah kankim. Bunlar bizi dinlemeyip ellerini kaldırmadılar ve öldüler.
Burada bir şey yok gençler, yürüyün. Stamina bitti. Şunların mermilerini alalım. Stamina olmadığı için seslenemiyorum. Staminamız dolsun.
Police, get down! M S unit, hands on your head now! Don't move an inch. Get down and don't move! Do not move. Police, on the ground, now!
Molotof attı. Ay yanıyorum. Karakter öksürüyor. Almamız gereken bir şey daha aldık. Güzel.
M S unit, intel is retrieved.
Demek ki o farklı yerlerde çıkıyormuş.
Well done. Head to debrief.
Gidebiliyor muyuz şimdi? Yok, daha temizlememiz gerekiyor demek ki. Ha, bomba yapıyor. Burada da direkt çarşı içinde olduğumuz için müzik açarak geçip duruyorlar buradan ya. Aa yeter. Atlayamıyorum ya. Ha şuraya geçebiliyormuşuz. Amanı.
Police, don't move.
Kafanı patlatırım. E, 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 e. M S unit get down and don't move diyor karakterlerimiz. Gelin gençler, üst katı temizleyeceğiz. Stamina kalmadı. O yüzden bir beklemem gerekiyor. İçeride birisi var mı? Sivrisinek var ya. Bu dönemde sivrisinek mi olur ya? Bizim burada var nedense. Tamam basalım, gö- görevlere bakalım. Hmm. Daha temizlememiz gerekiyor. Görevleri var o zaman. Üst katta belki olabilirler. Bakalım buraya da. Staminamız bitti.
Televizyonu bozalım. Ha, şurada bir oda var. Buraya bakalım diye. Hmm. Abi daha nereyi temizlemem gerekiyor ya? Lan ya. Ha, nerede kalmış olabilir ki acaba? Yine aynı sorunu yaşıyoruz ya. Ben hiçbir yer, hiç kimse yok bence. Burada vardı bir tane, burada bunu öldürdük zaten. Bir daha sıkalım kafasına ki öldüğünden emin olalım. Burada birini öldürmüşler. Bir de sıkalım.
ভাই, গুলি করেন না ভাই, গুলি করেন না।
Police, on the ground, now!
Bak.
This is for your own good. Just cooperate with us.
Bu direkt teslim olmayı seçtim.
ও আরে ভাই।
En iyisini yapıyoruz. Tahmin edebiliyoruz.
Mission complete. Head to debrief, guys.
Kapıya sıkarsam ne olur? Bir pompalıyla sıkalım. Hiçbir şey olmuyor. Nasıl oluyor lan? Evet arkadaşlar, bu bölüm kısa sürdü biliyorum ama yapacak bir şey yok. Demek ki oyundaki bölüm kısa sürüyormuş. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar olsun. Oyunun sesi çok fazla geliyorsa kusura bakmayın. Dur, e, O B S'ten kısayım oyunun sesini. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar oldu. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar videoları e, her iki günde bir atmayı düşünüyorum artık. Yani her iki günde bir video atacağım. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.